Mutlu musun?
Çok. Sen?
Şu yaşadığım an içine hapsolmak istiyorum.
Sıkılmaz mısın?
Kesinlikle hayır. Yüzünü, gözlerini, nefesini, seni öğrendim ben Neriman. Sakın bunları benden alma, olur mu?
Sen de. Ben sonsuza kadar seninleyim.
Bugün sevgililer günü. Bir tarafı sen, diğer tarafı ben. Neriman, aşkımız ölene kadar bu kolyeyi göğsünde taşı, olur mu? Eğer bir gün ayrılırsak bu kolyeyi birbirinden ayır. Bırak öyle kalsın. İki ayrı dünya gibi. Bir zamanlar bir araya gelmiş güneş ve ay gibi. Bir masal gibi.
Sonsuza kadar hep burada kalacak. O iki ayrı dünya hiç ayrılmayacak. Ben bize inanıyorum Macit.
Ben de sevgilim. Sevgililer günü kutlu olsun aşk. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Gidelim mi?
Bir gün bana kalalım de olur mu? Bir gün bana sabaha kadar birlikte olalım de.
Macit, sana bunu hiç söyleyemeyebilirim.
Hadi gidelim.
Hoş bulduk Gülter ablacığım. Neriman nerede?
Asıl ben sana soracağım, Neriman nerede?
Ha, yoldayım, sen git ben geliyorum dedi. Demek ben erken gelmişim.
Geç bakalım geç.
Ay sen ne yemek yaptın, mis gibi kokmuş. Valla senin bu yemeklerin tok olanı acıktırır Gülter abla.
Aa kızım, sana da bir tabak koyayım hadi.
Olur. Afiyet olsun Faiz amcacığım.
Buyur Fahri. Hoş geldin.
Fahriye'den. Acil durum, çabuk ol güzelim. Yürüme ışınlan.
on beş dakika içinde evdeyim. Neredesin sen?
Sevgililer gününde.
Sana sürpriz mi yaptı?
Neredesin kızım?
Geldim hala.
Kızım vakitlice gelsene. Baban kaç kere saatine baktı.
Ay sanki kız sabaha karşı geldi. Allah Allah.
Allah korusun sabaha karşıymış. Açmasana şu şom ağzını Fahriye. Zaten Şahika da gelmedi. Kız evlat zor evlat. Ay.
Fahriye görmeliydin. Böyle bir sürü kırmızı gül kollarıma sığmadı. O kadar güzellerdi ki.
E ne yaptın onları? İnsan getirir eve.
Hmm, getirseydim de halım hepsini üşenmeden teker teker yolsaydı.
Kesin yolardı yani. Üf, bir mutluluğu da yaşatmazlar insana bunlar. İlla ucundan koklayacaksın.
Yok vallahi ben böyle gayet iyiyim. Bu bana bir ömür yeter.
Ay, çok güzel bir şey bu Neriman. Zümrüt mü üzerindeki taşlar? Çıkarsana bir bakayım şu.
Yok yok olmaz. Macit'e söz verdim. Sonsuza kadar göğsümde kalacak aşkla.
Allah Allah.
Şahika gelmedi, yok. Nerede bu kız?
Arayayım mı?
Ay durduğun kabahat, ara kızım. Ben arıyorum, açmıyor telefonu.
Efendim Neriman? Şahika?
Ha, açtı mı? Sor bakalım neredeymiş?
Neredesin merak ettik. Merak etmeyin canım. Geç geleceğim.
Neredeymiş kızım?
Merak etmeyin canım geç geleceğim dedi.
Allah'ım, bu kız bana öl diyor. Öl, öl sen Gülter, öl. Başka yolu yok, öl. Öl. Öleyim ben. Gideyim de öleyim ben.
Ay yalnız Şahika'nın resmen Nihat'ın adamlarından falan da korkusu yok.
Şahika için Nihat'ın adamlarına gövde gösterisi yaptı Cihan'ın Şinasi.
Ne gövdesi, ne gösterisi Neriman.
Nihat'ın bir sürü adamı, bizim bütün mahalle, Cihan ve Şinasi.
Aa. E ben her şeyi en son öğrenmek zorunda mıyım Neriman? Ha?
Macit.
Evet.
Seninle biraz konuşmamız lazım.
Senin de sevgililer günü kutlu olsun anne.